Sakarya Atatürk Lisesi'nin önünde bir şahıs bir kızın fotoğrafını ve videolarını alıp
Bir dünya insan var, illa biri arayacak.
Fotoğrafını ve videolarını alıp telefona kaydetmeye çalışırken yakalandı. Ve sevgilisi de olaya müdahale etti. Şu anda da sanık tutuluyor. Polis bekleniyor.
Derim ki abi özür dilerim. Milletin içinde de bu adam bir şey yapmadı. Adama iftira attım derim. Herkesin içinde özür dilerim. Seni de rezil etmem. Sen ne yaptın?
Geldi, polis geldi.
Göster dedim fotoğrafları. Ben mal mıyım? Anlamıyor musun? Sen Allah yapacak, ben kendimi şu an tutmaya çalışıyorum. Seni paramparça edeceğim.
Telefondan diyor. 10 dakikaya at kanka.
Ne fark eder?
Bir tane Türk adam milletin içinde bir yalancı çıkarıyor. Bir şey çıkarıyor. Tamam, çıkmasa ben seni işte.
Tamam. Delikanlıydın da niye daha demin açık göstermiyorsun oğlum?
Kardeşim, bak, bak, tamam, bak.
al, bak, Gel.
Bak
gel. O kadar şeysin ya, al benim özelim yok mu amına koyayım, al. Galeriye mi bakacaksın? Al.
Kardeşim bak, bak.
Bak.
Benim özelliğim bak.
Lan bak.
Tamam bak benim.
Bak. Bak. Bak millete de gösteriyor. Ne? Yapmadığın için.
Bunlar polis daha önce gelebildi, evet. Sanık şurada arada. Sanık gizliyorlar. Bir kadının fotoğraflarını çektiği iddia ediliyor. Burada linç edilmek üzereydi. Polisler daha yeni geldiler.
Çek, çek yani.
Şu an merkeze götürülüyor. Daha olay tam netleşmedi. Şikayetçi olacaklarmış.